Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta altın ev vs Diamond ev,
Diamond niye İngilizce söyledin?
15.000 like, 15.000 like.
elmas ev şans bloklarıyla karşınızdayız. Google Craft 15.000 like istiyor Google Craft.
15.000. 15.000, 25.000, 35.000.
15.000. Oo. Çok fazla. <laughs> Gerçekten çok fazla.
Evet.
Evet gençler, tekrardan dediğimiz gibi video geçmeden önce like atıp abone olup bildirimi açarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
<laughs>
Google Craft elmas mı altın mı?
Sence hangisi daha pahalıdır?
Kanka şimdi ben çok insancıl bir insan olduğum için elması istiyorum ben he.
Tamam al lan al, seni mi kıracağım?
Oğlum elmastan altın çıktı. Bu nasıl bir büyü? Evet, bizdeki şans da bu kadar. Hop!
Harbiden inanılmaz.
Google Craft artık bak oy derici Oğuz Aslan.
<laughs> Lan dur!
Allah!
Lan keep inventory çekmemiştik.
Harbi mi? Çektim çektim.
Ama çek.
Samanı mı almaya çalışıyor inatla? Oo, kılıç mı vardı?
Yo yo. Tamam devam ki. <laughs>
Oy! Oy! Bak bu sefer haritamızda ufak bir değişiklik yaptık.
Ya,
Artık katman kayası kocaman.
ya be.
Uuu.
Oo.
Çünkü fightlarken sürekli beni düşürüyor bu aşağı. Hayır hayır. Ölmedim mi? Google Craft.
At kafası bu ne?
Nerede olduğumu bilmeyeyim ama yaşayayım. Bu arada gençler şunu söylemek istirem. <laughs> Ben de her şey var.
İsteyeceğim.
<laughs> Sizce elmas ev mi daha şanslı, altın ev mi?
<laughs> Güzel.
Hani oy, altın evden çıkana bak.
Kesinlikle altın ev.
Değil mi? Biraz altın.
Kesinlikle bak şu an.
Yani bunu elmas güçlü ya da altın güçlü diye değil. Hangisi daha şanslı? Onu yazarsanız yorumlara çok mutlu oluruz. Bu arada video başlar başlamaz, yani bu dakikalarda ya da bu saniyelerde yorum atarsanız ben de size kalp atacağım. Pap pap pap. Tabii güzel yorum olursa.
Oo.
Şimdi bana laf söyleyene kalp atmam herhalde.
Ben bu arada
Yani atar mıyım? Güzel eleştiri olursa atarım.
yani bir zahmet. Savaşçık değil mi bu arada? Bu biterken.
Savaşçık savaşçık.
Tamam iyi.
Savaşçık. Savaşçık.
İyi iyi. Tamam.
Oo tamam.
O saman lan.
Oy! Google Craft bu ne? Oo!
Sen ne yaptın ha? Benim Lucky Block'u aldın sen.
Kanka yok, bu şey geldi ya. Neydi buradan? O yüzden öyle oldu.
Neyse bir şey demeyeyim haydi.
Ne oluyor orada? Bir savaş söz konusu.
Anır mı at kafası? Anır mı at kafası?
Anır mı? Ben anır mıyım? Atlar anır ya.
Anır mı? <laughs>
Ben de bir at kafasıyım. Oy, hayat kurtarıyor.
Gel sen çıkış yolu açtım.
Oy! Çok güzel.
Ben bir şey merak ettim lan. Bunu böyle
Oy! Çekil bakayım at. Burada kaldı mı? Kalmamış. Sen ne yapıyorsun?
bir şey test edecektim. <laughs> Çok çöp çıkıyor.
Vay cadı!
Oo!
Böcü! Böcü bana vurma! Böcü! Bana vurdu böcü! Böcü bana vurdu.
Oğlum bana bir şey attı at kafası. Zehirlendim ya. Neyse tamam bitti.
Vallahi bilmiyorum. Şu iksirlerden biri mutlaka işime yarayacaktır. Evil Potion attım herhalde kendime yanlışlıkla.
Oo, önünde pastayı gömdüm. Hadi eyvallah.
Hop, ben de bir iki ısırık aldım Google Craft. Ayıp ettin ama neyse.
Hop şöyle bir suratına doğru bir.
Hop, Regeneration'da bastım. Ya öleceğim ya da ölmeyeceğim. İşte bütün mesele bu. Hayır, hayır Google Craft. Yardım et! Google, ölmeyeyim, ölmeyeyim, öldüm.
<laughs>
Oğlum bloğum yoktu ya. Oğlum etraf full yarası olmuş bu arada. Yarasa, yarasa da bir işe yarasa.
Aa bu ne? Anam!
Ya nasıl kelime oyunları ama.
Hop gördün mü bak gördün mü?
Hop, Google gösterirsin. Senin kafanı kırarım.
Lan! Kalp çıktı lan.
Hop, altın set.
Ben şu an komple hazırım he.
Google Craft. Evet, onu fark ettim. Niye öyle oldu?
Ben savaşa hazırım her zaman. Oo! Lan!
Google Craft. Kurtarayım mı? Kurtardım, kurtardım. Sakin ol.
Adamsın lan.
Gel.
Lan buraya gir şimdi. Ne gerek var? Lan ne abi?
Çık oradan, zıpla zıpla çıkabiliyorsun, zıpla.
Beni dolandırma bir daha he.
<laughs> Yok la yok, hayatını kurtardı.
Beni
Ya abi nasıl bir adalet bu? Ben hani arkadaşımın hayatını kurtarayım sonra ben öleyim.
Ben de senin hayatını kurtardım. O sana çıkacaktı. Ben senin blogger'daydım.
<laughs> Baya baya kurtarmış oldun ya.
Evet. <laughs> Kurtardım ama.
Az dolandırıcı at kafası.
Aa dur dur dur. Şunu bir tak, şunu bir tak.
Ne o? Oy, iki tane varmış oğlum bende.
Oo! Google'a Family.
<laughs> Google'a Family.
Family. Nasıl? <laughs> Google'a Family.
Kurbağa ailesi. <laughs> Google'a Craft bana ne vuruyor?
Aa dur lan pardon. Pardon. Dur lan şey açayım.
Hop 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 hop. Güzel bir şey çıkacak mı artık? Hadi hadi.
Oğlum çok hızlı gidin. Yavaş git.
Allah kanka güzel bir şey çıkmıyor diye hızlı gideyim. Yerdekileri toplamayayım boşu boşuna.
At kafası kaldım.
Nerede kaldın? Google'a Craft.
Tamam çıktım.
<laughs> Senin gazman mazman.
<laughs> Oo lan lan geri ver.
Her şeyin var. Alamadım alamadım alamadım.
Onları geri ver.
Envanterim dolu, alamadım. Öldü. <laughs> Sana ne çıktı ki? Ben alamadım.
Ya sen nasıl bir at kafasısın ya?
Oğlum hiçbir şey alamadım ki.
Ya o nerede? Ver ver onları ver. Hayır onu vermem.
Vallahi bir şey çıkmadı oğlum. Ne çıktı? Bak her şeyi koyuyorum şeye, envanter tuğla. Bak elimde. Görüyor musun sırayla? Bu kadar. Attım kalan her şeyi. Aşağıda.
Ben adım kadar eminim bu arada çaldığına. Neyse ben sana yapacağımı bileyim. Yürü lan.
La bir şey çalmadım. Allah Allah. Bak şuradaki köylü dayı. Ya yemin ederim ha! Evet bunu mu yapacaktım? Google'craft. Şakasına bile olsa bir göz göze bile gelmeyelim, yarım kalbim. Aa, Bob Reis mi alır? Bob Reis mi alır yoksa Google'craft mı? Bence kurbağa reis onu döver adeta. Ama ben niye öldüm oğlum? Bob bana sataştı durup dururken.
Bob beni yaktı lan.
Baba aşağı at oğlum, sen de beni yakayın. Dur bakayım. Buradan nasıl geçecek?
Atkı sen nereye gideyim? Orada değil ki bizim bloklar.
Aa öyle mi? <laughs> Ben de geri dönmeye çalışıyorum.
<laughs>
Vallahi ulan Google'craft dolandırayım beni.
Evet, deli gibi fake yedim abi.
Allah! Allah Google'craft. Google'craft yavaş yavaş gideyim. Google.
Sen neredesin lan?
Yavaş yavaş gideyim, dur. Hızlı.
Anam! Dur yardım edeyim.
Dur lan. TP atayım. Aa gene düştüm, dur.
<laughs>
TP atayım. Google'craft ya bak şu çöplerini burada bırak. Allah. Allah creeper creeper.
Patladı ki. Aa patlamadı ya. Ben de seviniydim bileyim. Dur şunu kapat.
Hop. Uy. Güzel bir Lucky Sword'umuz var adeta. Şöyle şunları şöyle şöyle.
At kafası.
Şöyle ne oluyor lan?
Bay bay.
Ne öldün?
Şimdi sola at. Neye öldün sen? TP at bakayım neye ölmüş olabilirsin. Bak be.
Oy Bob Reis.
Temas yok.
Bob Reis.
<laughs> Temas yok.
Bob Reis so angry. Bob Reis'i aşağı attık. Bob Reis hala ölmedi, aşağıda bekliyor. Allah ne oluyor?
Oo içeride kaldı.
Eyvah, Bob Reis'in yanına indik ve öldük.
Ya yapamadım ya.
Oraya geri dönüyoruz.
Oy. Ya bak. Bu sefer gördüm.
<laughs> Google Craft. Oy adeta bir fight for freedom. Aa bak ok çekti. Oy altın elmalar he. Allah. Google sen ölmeyin. Google Craft neredesin? Oy Google Craft arkaya saklanmış.
Ben her yerdeyim.
Pa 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 pa.
Oo, öpecek mi? Ulan demek ki sonu beklemeden şamar yiyeceksin demek.
Yo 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 yo.
Lan bu ne?
Sen ne oldu? Altın elma yiyin. Hop yedim tokadı.
Ama bu bak.
Hadi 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 hadi. Bak tepe atıp vurmak yok bak. Tamam tamam.
Vurmayayım. Tamam vurmayayım zaten. Bileyim o kuralı.
Aha. Google Craft içeride kaldım.
Aa kaçayım.
Google Craft TNT çıkmaz inşallah.
Kesin. At kafası. Lan!
Oy beleş elmasa da çökmezsin.
Benim şeylerimi çaldı. Geri ver. Geri ver.
Hop. Kaç tane çıkmış olabilir ki elmas?
Geri ver elmasımı geri ver.
Dur. <laughs> Oğlum hemen <laughs> Bir de üstüne blok yaz.
Lan diamond oldum, diamond oldum. Lan diamond oldum. <laughs>
Google Craft yardıma geldi. <laughs> Oha ben öldüm.
Sen ne sandın at kafası bize?
<laughs> Oğlum orada sana ya oraya TP atmam.
Çabuk TP at.
Orada kanka blokların diye kafana. Hem lavın üstüne düştün.
Evet.
Hem örümcek ağasına <laughs> üstüne kafana blok yağdı. Çok garipti. Ben de bloğa basmaya geldim halbuki basılmıyormuş.
<laughs> Ben de öyle sanıyordum da.
Yok basamadım.
Çıkamadım, bataklık gibi içine çekti.
Aha.
At kafası, at kafası.
Öyle koydu. He he.
Ben bir şey diyeceğim bak, harbi diyeyim valla.
Söyle.
Şimdi bizi ifşalayayım arkadaşlar. Bak şimdi biz normalde dedik ki <chuckles> Lucky Block çekmeye girelim.
Vay canına. He.
Normal güne gireyim, tamam mı? Hani ayarlıyık işte Lucky Block'ları falan.
<laughs>
Normal güne gireyim. Ondan sonra bir anda savaş çıkıyor ve Lucky Wars'a dönüşüyor video.
Kesinlikle, kesinlikle öyle abi, kesinlikle.
Çok, çok garip bir olay valla.
Hani aslında hani tamam hani bazılarına Lucky Wars diye girebiliyoruz.
<laughs>
Mesela bak bunda kapışırık dedik herhalde. Öyle bir şey oldu ama bundan öncekilerde hiç kapışma niyetimiz yoktu.
Evet.
Biz dayanamayıp savaşıyoruz.
Evet. Sonra bir anda Lucky Wars'a dönüşüyor. Ya bana çıkmıyor at kafası. Çıkmıyor ya.
<laughs> Ne çıkmıyor?
Bir tane ok var mı?
Neredeyim? Allah! Allah!
Okun var mı?
Allah! Google Craft öldüm. Abi kör.
Allah kurtarsın.
Oy!
<laughs> Ne yaptın lan?
Oy! Oh! <laughs> Google Craft. Körken aşağı atladım, kova koydu. <laughs> Hop Google Craft geri geldim yanına. 10 saniyeye körlüğüm bitiyor.
Gel TP at.
Böyle böyle koşmaya çalışayım.
Lan lan lan.
Ne patladı göremiyorum. Kör oldum, göremiyorum.
Aha.
Öldürme lan! Oh!
Hayır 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 hayır.
<laughs> Ben gene ölmedim. Ben gene ölmedim.
Hayır, ilk ben geçeceğim. İlk ben yakalayacağım onu ve öldüreceğim onu. Çünkü benim diamond'ım yok.
Google Craft hayır busladım.
Hayır.
<laughs> TP atma. TP atmak yok. Ya yok Google Craft. TP atma. TP atma. Hayır bak <laughs> 10 kere TP atacak.
Bak kılıçla vurmayayım yine, TP attım diye saygımız var en azından.
<laughs> Eyvallah be. Google Craft. <laughs> Ya hayır.
Oh, easy, easy. Aa, tek yemişsin. Vallahi bilerek yapmadım.
Ne tekimiz la?
Ha, sen ölmedin mi?
Yo <laughs> bak bu arada aldım kanka alacağımı.
Ya yalan söyleme ya.
<laughs> Bak elimde ne var?
Tamam tamam tamam, vurma vurma.
Kaç vuruyor?
Neyi kaç vurayım?
Çok çok vuruyor Allah.
Al bak çok vuruymuş.
Evet.
<chuckles>
Google Craft çok uzak kalmış. Bak şimdi bir barış anlaşması yapalım. Bu arada da şurada <laughs> Among Us şans bloğu unutmuşuz. <laughs> Onu da açarız.
<laughs>
<laughs> Hızlı hızlı açalım kanka, artık ölmeyelim çünkü yürümek istemiyorum.
Tamam tamam.
Hop! Örslerden böyle kaçıyorum adeta. Google Craft şu bari cadıyı tokatlayaydın ya. Cadı bize bir şeyler atıyor.
Bana ne? <chuckles> Olsun, bana ne?
Vallahi ne çıktı?
Al sana hediyem olsun.
Oy kılıcım gitmişti tam da. Oy yeni kılıç. Oğlum ya ne kadar güzel. Kılıcım bitiydi biliyor musun?
At sana bir şey diyeceğim lan.
Heh.
Çöpleri emin bıraksana.
Bırakayım. Ulan hiç ok çıkmıyor bana ya. Ben ok oynamak isteyeyim hep.
Evet ben de. Ben de yemin olsun 2 saattir onu arayayım.
Hiç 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 çıkmıyor ya.
Bir çıkarsan.
Vallahi hiç çıkmıyor. Çöplerini koy diyor. Oku koyarım da belki alırım diye ümit ediyor. Her neyse sen onu geç.
Tamam, normal altın elma çıktı. Tamam haydi başlayık mı? Savaşalım artık.
Bekle bekle geleyim birazdan bekle. Bekle.
Herkes savaş görmek istiyor şu an.
Bekle.
Savaş!
Dur bakayım. Ha ha. Oğlum hep at çıkıyor ya. Niye at çıkıyor hep?
TP atayım, orada savaşalım.
Olur olur.
Burada savaşalım.
Ama burada kaçayım sürekli sen. Hop. Tamam. Eksik eksik şeylerimiz vardı. Pantolon, kask. Tamam. Hop yemek. Evet, slime görünmez oldu. Çok iyi.
Atıyoruz, başlayalım mı? Haydi başlayalım.
Tamam, hazırım. I'm ready.
Tamam haydi. 1, 2, 3.
Bak bak bak, bir şeyler basayım. <laughs>
Bizde geri vites olmaz lafını duydun mu sen? Duydun mu hiç?
Allah!
Duydun mu? He?
Duydum. Bak her şey içiyor. Oho!
Ne? Ne?
Bizde de geri vites olmaz. Google Craft yani artık kendine geri verirsin. <laughs>
Tamam savaşalım haydi.
Neredesin? Aha. Bende hızımız da var he.
Arkandayım.
Oğlum Allah'tan şu Lucky Potion'lardan güzel iksirler çıktı he. Başlayık hadi.
Haydi.
Allah'tan hiç elma, normalde hiç elmam melmam yoktu. Ha sen kaçan taraf mısın bu sefer? Bak bak.
Evet ben bu sefer gerçeğim.
Hop! Fake at kafası yemedim. Hop! Dodge at kafası. <laughs> Yemedim, gene yemedim. Google Craft kendine saldırtacaksın bunları, olmuyor öyle. <laughs> Bak bak. Hop! Dodge'ladık. <laughs> Google Craft. Bizde geri vites yok Google Craft. Bizde geri vites yok.
Sana bir şey diyeceğim. Bir şey anlatabilir miyim?
<laughs>
Ya bende Enchantment'la Apple var. Ben nasıl öleyim abi?
Eyvah.
Direkt patates olayım abi. Ben kabul etmeyeyim artık.
<laughs>
Ben niye hep şanssız tarafım? Yeter lan yeter.
Kaç. Canım az.
Yeter.
Oy, oy bak bak kendi çıkarttığım örümcekleri zehirledim.
Yeter lan.
Google Craft gel.
Yeter lan yeter.
Sen iksir tutturamadın hiç kanka. İksirin gidiş şeyini hesap ettiremedin.
Bunu dediğin an tutturdum ya bir de. O nasıl bir?
Yok tutmadı.
Ya sende yine şey var değil mi?
Gene tutmadı.
Sende yine şey var. Evet ben bundan bezdim.
Ne?
Ya bunda yine iksir basmış mı?
<laughs>
Benden çaldığı iksirleri basmış.
Evet.
Vallahi benden çaldığı iksirleri basmış.
Aynen evet'i.
Yüzsüz at kafası. Konuşma artık.
<laughs> Tamam, şans bloğundan çıkanları kapıştırıyor ama yani hani çıkanı da alamıyorsan benim suçum değil ki. Ben nereden bileyim senden kaç tane geldi?
Konuşma.
2 tane falan gelmiştir maksimum.
Konuşma yüzsüz herif sana. Benden çaldın hepsini.
Gel sana atayım kanka bütün iksirleri, ben iksir kullanmayayım, gel. Neredesin?
Arkandayım.
Heh, al. Gel aşağı inelim.
Oğlum bu şey lan.
Ne?
Tamam haydi başladık. 1, 2, 3.
İşte unlucky bana atacaksın.
Oğlum anla ki değil, bana lucky lazım.
Ben.
Seninki hızlı.
Ha kanka lucky'lerin hepsinden yemek çıktı ya. Dur. Hop! Hop dodge at kafası. Allah yedik. Yedik bu sefer yedik.
Ben bir şey yapamayayım ki.
Bir yemek yiyeyim. Dem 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 dem. Nem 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 nem. Allah ölüyorum, Allah ölüyorum, billahi ölüyorum, Allah. Jitter yedim.
Ya kaç kalp?
Hop geri alıyor. Kanka 4, 3, 2 gidiyor. Bak illa kesecek, illa kesecek.
1-0. Lan göremeyeyim.
Sinirini atamadı. Sinirini atamadı. Kaç, kaç, kaç. <laughs> Sinirini atamadı.
Çıldıracağım artık ya.
Allah! Kendi kendime öldüm. Aa Burak'a ölmedim.
Hadi eyvallah.
Za.
Zehrimi öldün. Ya ben kabul etmiyorum.
Gel bakayım, gel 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 gel. Bak hiçbir şey basılı değil şu an.
Koruma üstünüm var. Yine öldüremeyeyim.
Şu an hiçbir şey basılı değil bak.
Ha tamam gel.
Bir de elmas set, ençli elmas setle ağlıyor adam bana. Bak elmayı ya.
Gel.
<laughs> Arkasından da elmayı ya.
Gel.
Hiç de görmüyorum canım, gel.
Tamam normal oyun. Gel. Gel şimdi. Baksana bu ne?
Hiçbir şey yok. Adeta evet oyun çöktü.
Gene oyun çöktü.
Gene olmazsa olmaz her Lucky Block'ta bunu yaşıyoruz.
Evet. <chuckles>
Evet gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın.
15.000 like.
Görüşmek üzere. Bye bye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Woohoo! Evet, bayağı enerjik bitiriyorum. Çünkü şunu söyleyeyim gençler bu arada. DLive'da canlı yayın açıyoruz. 10 dakika sonra canlı yayına gireceğim. Videoyu da hemen şey yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Açıklama kısmından DLive linkimizi bulabilirsiniz. Burak da yayın açıyor. Ben de yayın açıyorum. Hepinizi bekliyoruz. Bye bye.
Bay bay.